Viyana'da gezdiğim kiralık evleri paylaşmaya devam ediyorum. Bu ev Viyana'nın en turistik ve en güzel bölgelerinden biri olan birinci bölgede yer alıyor. Bu bölgedeki evlerin kiraları diğer bölgedeki evlere göre bayağı bir yüksek oluyor. Eve girince hemen sol tarafta banyo yer alıyordu. Onun yanında da tuvalet kısmı var. Girişin sağ tarafındaysa böyle ayakkabı, mont koymalık uzun bir dolap vardı. Evin mutfak kısmı yenileniyordu. Yani mutfak gelecek. Şu an tadilattaydı. Mutfak kısmı da gördüğünüz gibi oldukça geniş. Mutfağın karşısından da salona ulaşıyoruz. Salonu genel olarak sevdim. Burası da büyüktü. Zaten ev 75 metrekareydi. Evin konumu inanılmaz iyiydi. Çok çekmemişim ama evden yana doğru bakınca direkt opera binasını görebiliyordunuz. Buradan da benim iş yerime 25-30 dakika arası sürüyor. Salondaki ve odadaki parkeyi çok sevdim ama holdeki parke bence biraz farklı olabilirdi. Salonun yanından da evin diğer odasına geçiyoruz. Burası da böyle ferah, geniş bir oda. Önceki kiracılardan duvarda bazı izler vardı ama bu odayı da ev sahibi boyayacaktı kiralamadan önce. Avantajları dediğim gibi bulunduğu bölge, evin genişliği, mutfak ve banyonun yeni yapılmış olması. Ama açıkçası biz balkonlu bir ev istiyoruz ve bu kadar yüksek kira vermek istemiyoruz. Benzer özelliklere sahip bir evi başka bir bölgede daha ucuza bulabiliriz.